Ey Rabbim, bu senden ve yine sanadır. Namazım, kulluğum, kurbanım, ölümüm ve dirilişim eşi benzeri olmayan alemlerin Rabbi Allah içindir. Ben bununla emrolundum ve teslim olanlardanım. Ey Muhammed, de ki, şüphesiz benim namazımda, diğer ibadetlerim de yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir. Ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim. Videomuzu beğendiyseniz videonun sağ alt köşesinde yer alan beğen butonuna tıklayabilir, isteklerinizi yorum kısmına yazabilir, daha fazlası için ise kanalımıza abone olabilirsiniz.